Sayın Şevkin.
Adana Ceyhan ilçemize bağlı İsalı, Gündoğan, Kızıldere ve Kılıçkaya köyleri içme ve yeraltı suları, tarımsal üretimi ve sağlıklarını tehdit eden taş ocağı dayatmasıyla karşı karşıya. Mera alanı da olan bölgede murt, zakkum, maki, keçi boynuzu, zeytin, buğday, nar, ayçiçeği yetiştiriliyor, hayvancılık yapılıyor. Taş ocağında dinamitle patlatma yapılırsa hem yeraltı suları yer değiştirecek hem de ortaya çıkacak toz ürünlerin kuru, kurumasına neden olacak. Tahribatı bilimsel verilerle kanıtlanmış olan alanda köylüler dava açmıştır. iki bin on yılındaki işletme izni iptal kararının ardından aynı firma aynı yere yeniden izin için başvuruyor. MİGEM de bu bölgeye koordinatları değiştirerek yeniden izin veriyor. Ayrıca burası Cumhurbaşkanlığı kararıyla afete maruz bölge alanı ilan edilmiş olmasına rağmen maalesef burası korunmuyor. üç beş kişinin nemalanması için dört köyde binlerce insanı yok sayan bu zihniyete dur demeyecek misiniz? Çekin artık ellerinizi köylüler.